Ünitemizin sonuna gelirken şöyle bir kelime testi de yapmak istiyorum sizlere. Bakalım ne kadar kelimeler ezberinizde kalmış, ne kadarını hatırlıyorsunuz. Birinci sorumuz, birinci soru, lütfen sorularda sizler durdurun, kendiniz çözün. Daha sonra benimle beraber cevaplarına bakın. Bir de ne diyor? My brother and I, erkek kardeşim ve ben, love playing board games. Tahta oyunlarını oynamayı seviyoruz diyor. Bakın love var. We are in the blah blah. Biz nokta nokta kulübündeyiz. Tahta oyunlarını seviyorlarsa hangi kulüptelerdir? Tabii ki Chess Club, değil mi? Satranç kulübündelerdir diyoruz. Birinci cevabımız Adana olacak. Önce 2'ye sonra 3. sorumuza bakalım. Hello, my favorite lesson is blah blah. Benim favori dersim, burada lesson ders demek gençler. Benim favori dersim nokta noktadır. I like doing experiments. Bakın doing experiments var. Deney yapmak var. Deney yapmayı seviyorum diyor. Deney yapmayı seviyorsa fen bilgisi dersindelerdir, değil mi? Burada da PE beden eğitimi demek. Geography coğrafya demek. Maths matematik demek. Science ise fen bilimleri demek gençler. Cevabımız Denizli olacak. Üçüncüsü Henry's favorite club is the blah blah. Henry'nin favori kulübü nokta noktadır. He loves playing the piano. Piyano çalmayı seviyor diyor gençler. Piyano çalmayı seviyorsa tabii ki Music Club'da olması gerekiyor. 4 ve 5'e bakalım. I blah blah problems in the Maths Club. Ben diyor matematik kulübünde problemleri nokta nokta yapıyorum. Problemleri ne yaparız matematik kulübünde? Çözeriz. Yani solve olması lazım. Burada cevabımız solve oluyor gençler. Burada bir soru var. Blah blah is your favorite subject at school. Favori dersin ne diyor okulda? Bakın ne sorusunu bize what sorar, değil mi? What is your favorite subject diye sorarız gençler. Burada cevabımız what yani Denizli olur. Altıncı sorumuz, daha sonra 7'ye bakacağız beraber. Do you like science Susan diye sormuş Jack. İşte fen bilimlerini seviyor musun? O da not really, pek değil, pek sevmiyorum. I love playing basketball. Basketbol oynamayı seviyorum. Blah blah is my favorite class. Nokta nokta benim favori dersimdir. Basketbolu seviyorsa favori dersi tabii ki beden eğitimdir, değil mi? Eminim birçoğunuzun, %90'ınızın favori dersi de beden eğitimidir. Art resim dersi gençler. Science fen bilgisi dersiydi. Müzik de zaten müzik dersiydi. Franco is from blah blah demiş. Franco nereli? Bakın bayrağı hatırlıyor muyuz? Nerenin bayrağıydı? Fransa'nın bayrağıydı gençler. Franco is from France diyoruz. 8 ve 9'a bakalım. Hi, I am Olga. Ben Olga. I am from Russia. Rusyalıyım. And I love learning about computers. Ben de bakın computers bilgisayar demek. Bilgisayarları öğrenmeyi seviyorum. In my blah blah club. Nokta nokta kulüpte. Bilgisayarları ne kulübünde öğreniyorduk? Technology Club'da gençler. Cevap burada teknoloji olacak. Dokuzuncusu Hi, I am Edward. Ben Edward. I like numbers. Numaraları, sayıları seviyorum. And I am in the blah blah club. Sayıları seviyorsa tabii ki burada matematik kulübündedir gençler.
Ve son olarak 10. sorumuz. Onu da lütfen sizler çözün. I mustn't talk in class. Sınıfta ne yapmalıyım? Bakın, konuşmamalıyım. Must ve mustn't vardı gençler. Must yapmamız gereken, mustn't da yapmamamız gereken şeylerdi. Sınıfta konuşmamalıyım. I must no blah blah to the teacher. Öğretmeni nokta nokta yapmalıyım. Ne yapmalıyım? Öğretmeni tabii ki dinlemeliyim. Yani listen diye söylüyoruz gençler. Burada write yazmak, fight kavga etmek, play oynamak, listen da dinlemek gençler. You must listen to your teacher diyoruz. Evet gençler, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Herhangi bir isteğiniz, bir arzunuz varsa elbette yorumlarda yazmayı unutmayın. Gözüm hep yorumlarınızda olacak. Elimden geldiğince herkese cevap vermeye çalışıyorum. Umarım sizin yorumunuzu da gözümden kaçırmam gençler. Birinci üniteyi hallettik. Bir sonraki videoda ikinci ünite, daha sonra da yazılı videosu gelecek. Umarım bunları kaçırmamak için kanala abone olmuşsunuzdur. Olmadıysanız bence hemen şimdi kanala abone olun. Ayrıca videoya like atmayı belki unutmuşsunuzdur. Hemen hatırlatayım. Videoya like atmayı unutmayın gençler. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.